Evet sevgili arkadaşlar merhaba. Ee, bugün yeni bir haftaya başlıyoruz. Hatta yeni bir aya başlıyoruz. Ee, Mart ayına başlamadan önce bir genel piyasa değerlendirmesi yapmak istedim açıkçası. Ee, Dolar T L ile başlamak istiyorum. Dolar T L'de bir geçen hafta Şubat ayının son haftasında bir hareketlilik olduğunu gözlemledik. Daha önce biz bununla ilgili biliyorsunuz seviyeleri daha önceki videolarımda paylaşmıştım. Benim beklentim yedi elli ikinin geçilemeyeceği yönünde. yedi elli ikiden bir direnç olarak çalışacağı ve aşağıya doğru tekrar bir yedi yirmi beş yedi yirmi bandına doğru bir doların geri çekilmesi olması muhtemel. Ben beklediğim Mart ayı içerisinde böyle bir hareket olmasını bekliyorum. Ancak yedi yirminin altına çok fazla sarkmayabilir dolar ve buralarda bir dengelenme çabası içerisinde olabilir. Bakın iki yüz günlük ortalamanın ve elli günlük ortalamanın daha önceki öneminden bahsetmiştik. Şimdi bunları tekrar ekleyelim grafiğimize. Bakın mavi iki yüz günlük ortalamanın da elli günlük hareketli ortalamanın da üzerine geçti geçtiğimiz hafta içerisinde. Ancak buralarda artık zayıflamanın olduğunu görebiliyoruz daha kısa vadeli grafiklerde. Özellikle bir düşen trend çizdiğimiz zaman şöyle bir destek çizgisi çizebiliriz. Burada da bir direnç çizgisi çizebiliriz. yedi elli iki yirmi birde doların e, güçlü bir direnci söz konusu. Buraları geçer mi? E, Merkez Bankası Mart'ta ne yapacak? Bunların hepsi önemli siyasi gelişmeler. Ee, özellikle Amerika ile olacak olan bir on gün içerisinde olacak olan görüşme, beklenen görüşme diyelim daha doğrusu, dolardaki hareketi ve yönü bizlere gösterecektir diyorum arkadaşlar. Ee, yani açıkçası dolarda burada, yani buradan açtığınız pozisyonları burada kapatabilirsiniz. Üstüne geçip oralarda kalıcı olursa tekrar tekrar bakmak gerekir. Pozisyon almak açısından bize fırsat verecektir. Ama ben açıkçası buradan açtığım pozisyonları burada şu anda kapatmış durumdayım. Ee, izlemeye geçtim tekrar. Ee, tekrar bir geri çekilme olursa oradan yeni kendi yaptıklarımı size anlatabilirim.
Ee, Euro dolar paritesine bakalım. Euro dolar paritesinde neler oluyor? Şimdi e, daha önce bu yükselen kanal içerisinde hareket ettiğini görüyorduk. Ancak burada yataya sarmış vaziyette. Alt bandı te- temas etmiyor. Ee, üst banda doğru da bir hareket görmüyoruz. Yatayda bir seyir görünüyor Euro dolar paritesinde. Dolar endeksindeki bir hafif bir yükseliş söz konusuydu geçtiğimiz hafta içerisinde. Burada da kanalın hala çalışmaya devam ettiğini ve dirence gelip dayandığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bunun üzerine geçmesi durumunda düşen kanalın kırılımı söz konusu olacaktır ve bu kırılımda da bir daha yukarı hareketlerin habercisi olabilir. Dolar endeksinin yükselmesi bizi kötü etkileyecektir. Açıkçası dolar endeksi ve Brent petroldeki artışlar bizim için olumsuz diyebiliriz arkadaşlar. Brent petrolde de bakın böyle bir kanal çizmiştim daha önce, belki izlemişsinizdir videolarda. Ee, bu kanal kırıldıktan sonra yukarıya doğru e, aynı kanalın boyu kadar yukarı doğru gitmek isteyecektir. Ben açıkçası ana direnç olarak artık bunu kaldırabiliriz buradan. E, bunu da kaldırırsak. Bakın şu kırmızı düşen trende doğru bir hareket yetmiş yedi, yetmiş altı, seksen dolar hatta. Buralara doğru zamansal olarak bir hareket görebiliriz arkadaşlar. Bu Brent petrolde ana düşen trendin tepesi olarak değerlendirilir. Biliyorsunuz burada pandemi yüzünden ciddi bir satış gelmişti. Şu anda da hareketlerin yukarı doğru devam ettiğini görüyoruz. E, emtialara bakalım. Gram altın ne durumda? İşte ons altın, gümüş, ons gümüş vesaire bakalım. Şimdi günlükte daha önce burada bir e, düşen trendin olduğunu söylemiştik. Hatta üç yüz doksan altı üç yüz doksan beş civarında buralardan bir miktar alım gelebileceğini konuşmuştuk. Hem doların yükselmesi e, sayesinde bu gram altın biraz yukarı hareket yapabildi. Ancak ons altında çok bir yükselme olmadığı için maalesef hareket sınırlı kaldı. Çok da bir yükseliş, yani iki yüz günlük ortalamaya doğru bir hareket devamını göremedik. dört yüz kırk ikiye doğru bir hareket olmasını açıkçası beklemek gerekirdi. Ancak gerçekleşmedi. Dolar çünkü iki yüz günlük ortalamasının çok üzerine çıktı. Ama altında bu hareketi göremedik. Altın hala görece zayıf seyrediyor. Benim açıkçası beklentim altında dört yüzün altına tekrar sarkma ihtimali doların gerilemesiyle birlikte burada da bir altına sarkış olacaktır. E, gram gümüş bakalım. Gram gümüş için de daha önce e, konuştuğumuz seviyeleri hatırlarsınız arkadaşlar. beş doksan civarında e, burada bir e, seviyenin uygun olduğunu alım için. Gümüş talebinde bir artış olduğunu biliyoruz. E, spot gümüş talebinde. E, ve ama fiyatların Ee, geçen geçtiğimiz hafta ons fiyatlarının gerilediğini gördük. Şimdi böyle bir e, trend çizecek olursak bizim için en iyi alış seviyesi, aslında ben buraların çok görülebileceğini çok düşünmüyorum ama şöyle bir beş doksan seviyesinden itibaren yani altı, altı T L'nin altında gram gümüş almak iyi olabilir arkadaşlar. Uzun vadeli planlar için gümüşün de portföylerde bulunmasında fayda var. Ee, ons altın bakalım. Ons altında da daha öncesinde bakın böyle bir düşen kanal çizmiştik. Düşen kanalın çalışmaya devam ettiğini görüyoruz. Ben açıkçası alt, alt, ons altının bin yedi yüzün altına kadar e, sarkmasını bekliyorum. Bakın şu, şu noktada bin yedi yüz altmış dokuz, bin altı yüz altmış dokuz, bin yedi yüz arasında e, bir seyir bir süre izlememiz gerekiyor. Altın burada konsolide olduktan sonra yukarıya hareket yapabilir ama şu anki görüntüde ons altının çok hızlı hareketlerinin yukarıya doğru olamayacağını söyleyebiliriz arkadaşlar. Buralar alım yeri olabilir mi? Evet. Buralardan Forex'te işlem yapan, F X piyasalarında işlem yapan arkadaşlarım için buralardan bir alım tavsiye edilebilir. Tepkiyi yukarıya doğru değerlendirmek anlamında belki bin sekiz yüz dolara doğru bir hareket e, görülürse iyi bir kazanç sağlayabilir arkadaşlar. Ons gümüş fiyatlarına bakalım. Geçtiğimiz hafta içerisinde ons gümüşte bir satış görmüştük. Ee, aslında şu, bunun rengini değiştirelim. Şimdi bunu maviye çevirelim. Aslında benim ana beklediğim yer nokta mavi. Maviye gelmesi. En iyi alım yeri olarak burayı görüyorum arkadaşlar. Burası e, kırmızı e, trend e, kırılabilirse maviden ciddi alım yapılabilir ve iyi seviye olarak yirmi iki yirmi üç dolar arasını e, söyleyebiliriz gümüş için. Ancak tabii kırmızı da ciddi destek sağlıyor gibi gözüküyor. Hatta bunu biraz daha şöyle yukarıya alabiliriz. Şöyle yaparsak biraz daha fazla temas söz konusu olur. Bu şekildeyken bu kırılmadığı sürece hareket yukarı devam eder. Ancak burada kırılım olursa ki bu hafta önemli. Burada bir kırılım görürsek maviye doğru çekilmeler normal olacaktır arkadaşlar. Şimdilik e, emtia ve e, dolar, döviz fiyatlarıyla ilgili söylemek istediklerim bunlar. E, kendinize iyi bakın. İyi haftalar, iyi aylar dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.